Herkese arkadaşlar, bir saniye. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Doors oynayacağız arkadaşlar. Bu oyuna girmek isteyenler bu oyunun adı Doors işte. <laughs> Şöyle göstereyim. Bu oyuna girmek isteyenler buradan baksın, bu oyunun adı Doors. Doors yazıp girebilirsiniz. Arkadaşlar ben 4 kişiyle gireceğim çünkü tek kişi kalırsam ne yapacağımı bilmiyorum ya. Evet, direkt 3 kişili 4 yaptık. Evet arkadaşlar, bu oyun çok güzel bir oyun, birazcık korkutucu yani. Yani korkutucu, güzel filan, ikisi karışmış gibi. Evet arkadaşlar, bu oyun çok güzel. Buna girin, birazcık korkarsınız ama sonra düzelir. İzleyin, oynarken göreceksiniz zaten. Bu da karakterim konuşuyor. Şu benim karakterim. Karakterim. Ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun oğlum? Evet, 10 saniye sonra kapı açılacak. Erken de açılabiliyor bazen. Evet, kapı açıldı. Ay, eğilecektim doğru. Arkadaşlar oyun adı Doors olmasına şaşmamalı. Çekmeceye böyle kontrol ediyorsunuz. Ha, daha yok. Abi arkadaşlarımın arkasında kalınca bir tane canavar geliyor, beni korkutup canımı götürüp ileri ışınlıyor. Arkadaşlarımın yanına oturuyor. Götürüyor. Ah be. Bak gördünüz. Arkadaşlar bu videoda birazcık korkacağız. Oyunda sesimizin olması gerekiyordu ondan. Bakayım. Evet arkadaşlar. Yani duyuyorsunuz şu anda oyunu oynamak için oyunun sesleri duymamız gerekiyor. Çünkü canavarlar gelirken bizi ses çıkartıyorlar ve geleceklerini anlıyoruz. Evet, şimdi ben böyle yapmaya alışıyorum. Aa, böyle yapamıyoruz. Arkadaşlar bu arada oyunda şöyle bir şey var. Şurada göstereyim size.
Burada. Oyunda bu canavar var galiba. Var ya. Ama birkaç kere oynadım ama çok korkmadı. <laughs> Tabii ki de korkmadı. Bu oyun korku oyunu. Yani şimdi arkadaşlar karakteri pro olabilir. Kafam yok. 31.000 Robux normalde o. Ama ben bunu ucuza yaptım. Arkadaşlar nasıl yaptığımı görmek istiyorsanız bu videoyu beğenin. Evet arkadaşlar. Yani bu oyun birazcık korkutucu biliyorum ama sizin korkacağınızı zannetmiyorum. Çünkü siz hiçbir şeyden korkmazsınız. Evet, hiçbir şeyden korkmazsınız siz. Aa, her şeyi sen alın ya. Onda ışıklar yanıp sönüyor filan. Öyle bir şey. Korkutucu yani. Buradan mı gideceğiz? Abi adam oyunu biliyor ya. Karakteri Bacon ama biliyor oyunu. Bir de boyu oyunu biraz biliyor. Biraz mı? Oğlum doğrusu bitirmiş lan bu adam. Bu adam dolaba girdiğinde biz de girdik. Evet. Adamları takip edip çünkü ne olacağı çok merak ediyorum. Adamları göremiyorum bazen. Siz geç. Lan beni ne ısırdın lan? Bak şaka. Şaka değil mi bu? Dolaptan çıkamıyor. Kalp krizi geçireceğim ya. Öf ya. Kalp krizi geçirmek istemiyorum ya. Oo, bayağı canım gitti. Buraya mı gittiler? Bizimkiler çok uzaklaşmadılar inşallah.
Pst diyor ya, adama bakıyorum böyle arkasından kaçıyor. Bu adam oyunu biliyor ya. Adam ya. Canım çok az kaldı ya. Aa, 3 kişi kalmışız. Bir adam öldü ya. Ben şu var, bir de ben var. Arkadaşlar öldüm, hayırlısı öldüm. Öldüm. Abi ölmek istemiyorum ya. Arkadaşlar bu oyunu bitirmek çok ama çok zor. Siz de oynayabilirsiniz yani, bu oyunu ben bitiremem. Çünkü birisi orada pıs yapıyor, birisi de dolaba giriyor. Ben de ne yapacağımı şaşırıyorum. Ben de dolaba giriyorum. Dolapta kalp krizi geçiriyorum. Dolaptan çıkamıyorum. Bu ne abi ya? Adamları mı izleyelim? Neyse adamları izleyelim. Buradan nasıl çıkacağım? Çıkıyor mu? Böyle izleyeceğiz. Ay ben hiçbir şey anlamadım ya. Yani neden böyle ya? Hulk mı beni öldürmüş? Hide diye birisi. 25. kapıya ulaşıldı. Ha. Hayatta kalan oda sayısı 23. Burada 25 diyor, burada 23 diyor. Bu ne ya? Kazanan altın 0. Arkadaşlarla oynama 0. Eşittir 23. 23 çarpı bilmem kaç 23. Evet. Ha, böyle kapatılmış. Yeniden canlanmak için kaç Robux vereceğiz? Ha, yeniden canlanmak için verilen süre dolmuş. Adam da kalp krizi geçirdi. Oo, adamlar pro bro. Adam oyunu bitirme acaba?
Yani ben de şaşkınlıkla izliyorum. Yani nasıl bitiriyorlar, ben de şaşkınım ya. 35. odaya geldim. Vay be. Orada ben hiç oyunu bitiremem. Adamlar oyunu bitiremiyor ama ben bitiremem. Adam oyunun sonunu biliyorum. Ben de bir bitireyim dedim. Bitiremedim. Çok proyum ya. Adam çekmeceye bakmakta fayda var çünkü o adam bazen böyle çakmak falan çıkıyor. Çakmak çıkınca da yani karanlık bir odaya girince onu çıkartıyorsun. Ama onun bir süresi var. O süre bittiğinde çakmak bitiyor. Bir daha kullanamıyorsun. O süre azaldığında dolmuyor tekrar. Makasın 123 ru. Makasin 123 ru. Bu ne biçim isim ya? 37. Odanın anahtarını bulmaya çalışıyorlar. Adamın kaç canı var acaba? Bakamıyoruz da. Ben şu oyunun sesini kapatayım da bari. Arkadaşlar ben oyunun sesini açınca siz beni duyuyor musunuz? Çünkü yani sesini açınca yani ben videolarımı izliyorum, sesini açınca böyle dur. Aa, adamlar o bölüme geç gelmiş. Arkadaşlar sesini açınca beni duymuyorsunuz. Ama şimdi duydunuz mu? Yorumlara yazabilir misiniz?
Aga oyunun sesini açayım mı? Siz beni duyuyor musunuz? Şu anda ben konuşuyorum. Arkadaşlar beni duydunuz mu? Şu anda ben konuşuyorum dedim. Duyduysanız lütfen yorumlara yazabilir misiniz? Arkadaşlar adam böyle devam edecek herhalde. Bak burası çok heyecanlı. Arkadaşlar burayı izleyin, burası çok heyecanlı. 50. odaya girince bu adam bu çıkıyor. Bu da eğilmeniz gerekiyor burada. Onu biliyorum. Adam seni yakalayacak abi, ne yapıyorsun? Şifreleri bulmaya çalışıyorlar. Kitap alıyorlar buradan. Kitap alıyorlar. Ben videolarda izledim, biliyorum yani. Bu oyunun sonunu bilenler like atabilir mi? Arkadaşlar o dolabın kapanıp açılma sesini duymuyor mu bu mal? Adam yakalanacak, vallahi yakalanacak. Arkadaşlar burada videoyu durdurmam gerekiyor. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Geri kalanını da siz de videolardan, başka videolardan izleyin.